Evet, yine geldik market gününe. Yağız, Yağız Eymen'in yanına gitmek istiyor musun? Hadi gidelim o zaman. Yürü. Bakalım bugün hangi oyuncaklar alacaksın? Geç bakalım. Merhaba, hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Merhaba. Oyuncak alacaktık biz.
Evet.
Kardeşi de oyuncak seçecek, ona oyuncak alacağız.
Tamam. O dedi. Evet.
Evet. Ne istiyorsun Aras?
Bu mu? Hangisi? Bak. Şunlardan sonra. Bu. Hangisi önce? Çiçek kalsın. Onu mu alacağım?
Ne alıyorsun Aras? Arabayı mı alacaksın? Abiye ver.
Yok. Sepete koyun, ben size yaparım.
Tamam.
Ha, oraya. Nasıl? Ya, tamam sen.
Sen al koy içine. Evet, çok. Parasını okudu önce diyor. Ne kadar olduğunu öğrenmek istiyormuş.
Altı yüz. Onları mı alacağım? Dur. O da altı yüz liraymış. Ama bu oyuncak kırılmış.
Kırık oyuncakları almayalım. Onu geri koyalım. Şu sarı dinozoru alabilirsin Aras.
Dinozor istiyor musun?
Balık.
Bu geçen gün geldiği için iki, iki liraya düştü.
Tamam.
Düştü.
Dur dur, onu istemiyor.
Tamam, onu ben silerim silerim.
Onu istemiyor. Tamam.
Bir dakika, ben onu sileyim. Yoksa geçer.
Tarak istiyormuş.
Ne? elli beş kuruş. Aras bak. Şu dinozorlar, ejderhalar filan e, paraları düştü. altmış lira oldu. Onları alabilirsin. Bunlar mı? Tut tut. beş, beş kuruş, yedi kuruş. Bu mu? Tamam, bu dinozor da. Ay ne beş kuruş yedi kuruşu, altmış kuruşlar bunlar artık. beş ne beşi? Allah. Bak.
Altmış.
Aras al parayı ver abi oğlum. Al. Paramızı ver abiye.
Hepsini alsanıza.
Hepsini verdik. Hepsini veriyoruz sana. Sepetimizi al gidelim hadi Aras. Paramız kalmadı. Hadi gidelim oğlum.
Baba.
Bay bay marketçi abisi.
Baba. Baba. Baba.
Hadi gidelim Aras. Biz gidiyoruz. Aras'ı bırak. Bay bay Aras.
Baba.